Değerli üreticilerimiz, Çıtak Mahallesi'nde kiraz bahçemizdeyiz. Sapı kısa, erkenci çeşidimizde şu anda çiçeklenme miktarımız %10, %15'ler civarında. Aynı bahçemizde yine Ziraat 900 çeşidi kiraz ağaçlarımız da mevcut. Onlarla ilgili de
Merhaba çiftçilerimiz. Bu çeşit de geçici çeşit olarak bildiğimiz Ziraat 900 çeşitleri. Henüz çiçeklenme başlamamış durumda ağaçlarda. Takriben hava ve toprak sıcaklığına bağlı olarak önümüzdeki bir hafta içinde takriben %10-15 çiçeklenmeye geçeceğini tahmin ediyoruz. Ve dolayısıyla birinci monilya ilaçlaması verim tarihi olarak önümüzdeki hafta büyük ihtimalle vereceğimizi zannediyoruz. İkinci monilya ilaçlaması %90-%100 çiçeklenme döneminde gerçekleşecektir ve ilanlarımızı takip ediniz.